Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Roblox arkadaşlar efsane bir oyunda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox üniversiteden kaçacağız arkadaşlar, okuldan kaçacağız. Gerçekten efsane olacak yani arkadaşlar. Ve burada görüyorsunuz böyle e, matematik kitapları, coğrafya falan filan var, geometri falan filan var. Dışarıda birisi arkadaşlar böyle basketbol falan oynuyor yani. Tahtada aa bu ne böyle? Gözünü seveyim abi, bu okuldan tabii kaçırır abi, bu ne, <laughs> bu ne abi böyle bir sürü arkadaşlar böyle değişik değişik şeyler var yani. Tahtaya arkadaşlar altın üstüne getirmişler, burada böyle e, kitaplar falan filan var. Birisi arkadaşlar burada uyuyor yani. Öğretmen de sanırsam e, sınavları vesaire okuyor. Diyor ki hemen e, yüksek okuldan, e, liseden ve high school, lise mi üniversite mi demekti tam olarak bilmiyorum ama e, gerçekten çok sıkıcı falan filan diyor. Bizim hemen kaçmamız, we don't we escape, e, biz kaçmayacak mıyız falan filan diye hemen kaçalım abi şöyle. Abi gözünü seveyim ya. Bu arada arkadaşlar daha fazla bana bu tarz böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone unutmayın. Ve arkadaşlar zil işaretini aktifleştirmeyi unutmayın. Yani bu videoyu sizlerden gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Ve amacımız hiç ölmeden abi kaçmak arkadaşlar. İki kere ya da bir kere bir kere ölme hakkımız olsun arkadaşlar. Eğer e, bir kere ölürsek ve bir daha ölürsek, yani toplamda iki kere ölürsek arkadaşlar görev başarısız olsun yani. Diyor ki e, gross diyor, someone flooded bathrooms again. E, bazıları diyor Be, e, banyolardaki suları falan filan dökmüş diyor abi. Gözünü seveyim vallahi arkadaşlar pis sularda bizi şey yapıyorlar ya. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hani aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu sizlerden gerçekten deli like patlaması bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın yani. Oo abi. Gözünü seveyim. Uyanık siz de kaçın. Aha bir dakika. Benim tişörtüm var. Benim abi bu. Ya bana benzetmişler daha doğrusu. Abi baksanıza tişörtüne. <laughs> Abi çok iyi. <laughs> Abi benim tişörtüm var. yüzde ellisi benim abi. Keşke benim gibi pantolon bir de böyle sarı saç yapsa aynı ben olacakmışım abi. Gözünü seveyim insan beni koyar ya. Buradan sesleniyorum. Beni de koyun. Beni de koyun. Neyse şaka bir yana şöyle gidelim bakalım. Biz kaçmaya çalışıyoruz abi. Şöyle gidelim bakalım. Aman abi gözünü seveyim. Hop tamam. Abi gözünü seveyim. Oha. <laughs> Bu surat ne? Bu arada arkadaşlar buradan herkese sesleniyorum. Ee, hani böyle e, Türk Roblox oyun yapımcılarına vesaire arkadaşlar. Hani gerçekten si abi gözünü seveyim buradan nasıl ölmeden geçmek mümkün ya abi, normal geçtim yani, nasıl öldü değmedim ki böyle, neyse. Ee, buradan herkese sesleniyorum abi. Ee, abi değmiyorum. Uyuz oldum. Ee, arkadaşlar siz de güzel bir kaçış oyunu yapın. Vallahi abi hep yabancılar yapıyor ya. Hani birkaç e, birkaç böyle e, Skywars falan filan yapanlar vesaire var ama hani siz de yapın abi. Hani e, böyle sayımızı vesaire şey yapalım yani abi. Hani çok azız yani. Adamlar mesela yüzde doksan dokuz herkes mesela yüz kişiden doksan dokuz yabancı mesela harita yapanların. Sadece birlik kısım hani böyle e, biz yapıyoruz. Hani siz de arkadaşlar böyle güzel kaçış oyunları vesaire yapabilirsiniz yani abim. Bence bayağı iyi olur. E, let's make it the G M class diyor. Tamam girelim. Bu arada arkadaşlar eğer hani bu tarz böyle çok güzel bir harita yaparsanız zaten arkadaşlar bayağı popüler olur yani. E, hani böyle direkt karşımıza vesaire çıkar. Ayrıca hani e, yeni yaptıysanız arkadaşlar ne bana e, Instagram'dan D M olarak atabilirsiniz. Eğer böyle güzelse arkadaşlar ben de e, oynayabilirim yani, videosunu çekebilirim arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Abi gözünü seveyim.
O değil de abi. Spor salonundan falan kaçıyoruz şu an. Spor salonundan geçti. O, o değil, burası kolaydı abi. Neyse şöyle gidelim bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar biz hani böyle e, Roblox arkadaşlar gücümüzü gösterelim yani. Şöyle gidelim bakalım. Aman abi gözünü seveyim. Adam olacaksınız oğlum. Aa abi. <laughs> bu, bu tip ne abi, gözünü seveyim. Bu da kaçmaya çalışıyor herhalde. Başka sınıflar. Aa yine benim tişörtüm. Abi benim tişörtüm baya, benim böyle sweatshirt'üm daha doğrusu. Baya kullanılıyor, popüler halde. Quick de diyor ki e, bir tane e, kilitli kapılardan diyor, bir tanesi gizli bir e, yere çıkıyor diyor abi. Gözünü seveyim, bir dakika, şimdi buralardan hangisi acaba doğru abi? Biliyorsunuz ki bunlardan e, hangisi all of the get back, herkes sınıfa geri dönsün falan filan diye kızıyor abi. Sınıfa geri dönmeyeceğim. Sınıfa geri dönmeyeceğim abi. Bence bak buralardan birileri olabilir. Allah Allah. Bence bu, bak bu. Bak buradan. Bak buradan bir... Aa bak dedim abi. Dedim abi. Ne kadar böyle e, üçüncüde tutsam e, şanslıyız abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Şöyle gidelim bakalım. sekizinci stage'deyiz ve sanırsam yirmi dört stage son arkadaş. Hop aşağıya düştük abi. Çok iyi. O diyor ki e, biz bilimi bitirmek üzereyiz falan. Abi gözünü seveyim. Nasıl bir şey bu? Değdim gibi yok ettim. Çaktırmayın abi, çaktırmayın. Görev başarısız falan değil. Hiç ölmedik. <laughs> Çaktırmayın. <laughs> Şöyle gidelim bakalım. Vallahi arkadaşlar bazı yerler çok sıkıntılı. Aa. Aa ne oldu öyle daha demin? Flashbang attılar sanki. Şöyle gidelim bakalım. Abi. Hadi şuradan. Şöyle hop, tamam çok iyi. Buradan mı gideceğiz? Sanırsam buradan gideceğiz diye. Ta abi bu sınıflar falan bunları değmiyorum abi, ne olur ne olmaz. Vallahi arkadaşlar bilme işi güvenilmez. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin, şöyle girdik abim. Abi kitapların üstünden gidiyoruz. Coğrafya var burada. Burada biyoloji var abi. Bu kapı sanırsam. Aynen, güzel müzik. Abi müzikten mi kaçacağız şimdi? Diyor ki we made the, biz müzik kıl, e, müzik sınıfını e, we made it the music class. Let's you try. Ha, şey diyor, biz müzik sınıfını e, geçtik falan filan diyor. Şimdi bunu tamamlayalım. Garip bir şey dedi. Vallahi anlamadım tam olarak ama. Abi göz siyahlardan mı gidecektik? Abi şaka mı bu ya? Bir dakika şöyle. Abi siyahlara basıyorum. Vallahi arkadaşlar hep böyle bir piyanoda siyah tuşlara basıp hangi ses çıkardığını böyle merak etmişimdir abi. Hani böyle videolarda falan görüp ben de bir piyano çalmak istemişimdir abi. Ama bir kere. Fazla değil. <laughs> Bir kere. <laughs> Şöyle gidelim bakalım. Abi on dördüncü stage'de çok iyi. on beşe geldik bile. Buradan sanırsam şunların tepelerinden mi gideceğiz? Vallahi bilmiyorum ama ben şöyle bir köşeden gideyim abi. Vallahi o tarz şeylere değmeyeceğim. Yani bu arada bu beyazlara da değmiyoruz abi. Buradan bunu anladık şu anda. Aman abi sakin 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 sakin. Çok iyi geçiyoruz. Vallahi çok iyiyiz. Çok iyiyiz, işte bu. İşte bu abi, tamam. Tamam abi, güzel müzik şöyle. Müziklere basa basa. O değil de burada ölsem nasıl ağlardım hem. Diyor ki I told you, size söyledim çocuklar. Hemen sınıfa görün dönün diyor. Oh no. Öğretmenimiz bizi buldu, çabuk koş diyor. Abi gözünü seveyim.
Abi öğretmenimiz bizi buldu vallahi, hemen hızlıca gitmemiz lazım. Şöyle. Hop baba işte bu ve hop geldik. Diyor ki e, bir şey demiyor aslında, <laughs> soru işareti. Where did the class? Nere, where did the class? Sınıf nereye gitti falan filan diyor. Here you, e, here you can use me boost, beni e, bu destek olarak kullanabilirsin hemen diyor, vent'e git diyor. Abi gözünü seveyim ya. Abi gözünü seveyim, koş koş koş. on altıncı stage çok iyi. yirmi altıncı stage son sanırsam abi. Dominik bitirmiş yani. Şöyle hop girdik abi buraya da hop abi. Gözünü seveyim. Burada değişik değişik böyle şeyler var. Aman abi aman abi sakin, tam çok iyi geçtik abi. Oo, şans oyunu şimdi. Bu tarz şeyler bizi işlemez abi. Bakın abi. Oyunu kırıyoruz abi. Abi gözünü seveyim. <laughs> Abi gözünü seveyim ya. Vallahi arkadaşlar bu kadar bir noob olunur mu ya? Bir dakika abi, sıkıntı yok. Oyunu kırıyoruz abi. Bakın şimdi. Şöyle bakıyoruz. İçinden geçiyor. İçinden geçiyor. İçinden geçmiyor işte bu. Abi oyunu kırmak bizim işimiz. Şöyle bakıyoruz hemen. Aman abi aşağıya düşmeyeyim. Şuraya bakıyor. Bak içinden geçmiyor, güzel. Bence ben e, ben olsam sağ koyardım. Bakayım. Evet abi çok şanslıyım ya. Ben olsam orta koyardım. Evet. Sağ. Aa işte bu abi. Çok pro. <laughs> Çok proyuz abi. <laughs> Abi gözünü seviyor. Koş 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 koş. Okuldan kaçmamız lazım. Kedim beni duyuyor musun? Kedim beni duyuyor musun? Beraber okuldan kaçacağız. Miyav miyav miyav. Tamam anladım. Onaylandı. Gidelim bakalım. Şimdi hop şöyle. Aman abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam. Diyor ki time to make mata, şimdi diyor matematik sınıfını yapmaya geldi diyor. Demek ki pa abi gözünü seveyim ya. Matematik abi hiç sevmem, gözünü seveyim ya. Silgilerin üstünden falan. Diyor ki hım diyor. Bazı numaralar sahte diyor. Biz onları bulacağız diyor. Doğrularını bulacağız diyor. Bence bir artı bence yedi. Abi doğru. Eşittir. Eee dört bence. Artı mı? Yok. dört. Ben dört dedim. Bakayım doğru mu? Aynen abi çok iyiyim. Ve bence eşittir abi. Bence eşittir. Deneyelim. Evet. Şöyle artı işte bu be. Ve hop girdik abi. Şimdi yine bir doğru bir cetveli seçmeye geldim. Bakıyoruz abi, bu değil. Bakıyorum cetvel tamam abi, çok iyi, buradan geçiyoruz. Vallahi arkadaşlar hani bu, bu oyun biraz şeye benziyor. Ee, önceden e, bir Roblox oyunu oynamıştım okuldan kaçışın arkadaşlar. Okuldan kaçışları zaten hafiften böyle birbirine <laughs> benziyor yani. Sonuçta okuldan kaçıyoruz hepsinden. bir artı bir eşittir bir. <laughs> Şöyle gidelim bakalım. Ee, bence hani biraz bu benziyor. Bak mesela şu bir artı bir falan filan var ya, bir tane oyunda aynısı vardı abi. Ben bunu hatırlıyorum yani. Bazılarının yorumlarda şey demesin diye söylüyorum. Ee, hani mesela abi gözünü seveyim. We are made it to cafeteria. Mesela kafeteryayı yapmamız gerekiyor diyor. Ee, sen aç mısın diyor. Aç değilim. <laughs> Açım. Arkadaşlar hani bazıları şey diyebilir mesela daha önce bunu oynadım vesaire. Hani bence bunu daha önce oynadım ben hatırlamıyorum ama o, o şeyi hatırladım ya. Hani o bir artı bir falan filan var ya, onu hatırladım, hani biraz benziyor bence. Hani bir yerden almışlar yani onu ya da bu yapımcının aynısı tekrar onu koymuş yani. Diyor ki Ee, bu yemekler ölümcül görünüyor diye. Abi gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim. Sakin ol, tam yemeklere değmiyoruz abi. Yok şöyle buradan da şey yapıyoruz. yirmi beşinci stage'e geldik bu arada. Aa bu değil, şu renklere falan filan baksanıza çok iyi ya. Çok iyi ya. Tepeden şöyle bakınca siyahımsı garip bir şeyler oluyor. Vallahi çok iyi. Şöyle gidiyoruz ve şu an, şu anda kaçtık mı? Abi ne oldu? Kaçtık galiba şu anda. We made it, okulu başardık diyor. Şimdi biz diyor McDo eve gitme zaman diyor. Hızlı koşuyoruz. Koş. Koş. <laughs> Eve gidiyoruz. Abi değil. Neden bu bu yolu böyle çok uzun yaparlar? Vallahi anlamadım abi. Neyse bu arada e, ben şu anda hani böyle düz yoldan giderken abi lütfen siz de arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın abi. Hani mesela ben şu anda gidiyorum ya, nasıl olsa böyle dümdüz gidiyoruz, evimize daha çok uzak var. Abi videoyu hani böyle durdurmadan direkt like butonuna basın yani, kafanızı like butonuna vurun arkadaşlar. Ayrıca Instagram adresimiz, Instagram e, resmi adresimi de açıklamada bulabilirsiniz, onu da takip ederseniz e, çoğu şeyden haberdar olabilirsiniz yani arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bu arada bakalım nasıl olacak abi, hadi bakalım. Gidiyoruz mesela skip stage mesela ne kadar, kaç Robux? Oha, yirmi beş Robux abi, stage mi atlanır ya? Yapan var mıdır acaba bunu? Self bu ne? Kaç Robux mesela bu? Mesela bak bu ne mesela? Self destruct. Kendimizi yok etme galiba. Superman uçuşu. dört yüz elli ne abi, gözünü seveyim. Oha. Zaten oyunu bitince Superman gibi uçuyoruz abi. <laughs> Bu ne böyle? Plan, uçak. beş yüz mü? Paint, bomb, re, boya bombası falan filan neyse. Ve başardık abi işte bakalım. Ee, we escaped, biz e, okuldan kaçtık fakat diyor sen stitch bandage'i bulabilecek misin? İstesem bulurum, yerini biliyorum ama bulmayacağım abim. Şöyle yapalım. Hop abi şu telefonu özlemişim, gözünü seveyim. Abi çok iyi ya. Bir dakika eve girmeye çalışalım bakalım. Şuradan birkaç tane de şundan alalım abi şöyle. Hop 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 tamam çok iyi. Abi çok iyi. Baksana Superman gibi. Girelim. Abi çok iyi ya. Çok iyi abi. Televizyonu çalıştıralım şuradan. Abi çok iyi ya. Attım abi kübü buraya. Oba tamam. Otururum abi buraya. Telefonumu açarım, oyun oynarım abi. Bu oyunu hatırlayanlarınız vardır arkadaşlar. Gerçekten efsane. Bir dakika yapacağım. Abi gözünü seveyim. İkisini de öldürsem ne oluyor? Aşağıda bir tane köpek balığı var. Abi. Hadi öl. Gözünü seveyim. Öldürdük. Ne olacak şimdi? Bir dakika. İlk defa arkadaşlar ikisini birden öldürdüm. İlk defa. Harbi diyorum ilk defa oldu. Şimdi yana doğru atlasam ne olur? Aa yeni bir taraf açılıyor. İlk defa. Bu video özel arkadaşlar bu yani. Görüyorsunuz. Bu video özel abi bu. Ne oldu? Aa yeni robotlar. Öl lan. Öldürdük. Oha. Abi gözünü seveyim. Öleceksin lan. Öl. Ah. Öldük. Abi çok şanssız ya. Neyse arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.